Merhaba, bugünkü kapsamlı incelememize hoş geldiniz. Bugün sizin için e, özellikle ilgi çekici olabilecek bir konuyu, yani Luca Coin ve onun arkasındaki A T M Network platformunu mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynaklar bu projenin oldukça hani yenilikçi bir iddiasına ve e, bununla beraber gelen ciddi risklere işaret eden detaylı bir analiz sunuyor. Projenin merkezinde ne var biliyor musunuz? Şey, Google'ın o meşhur PageRank algoritmasını alıp bunu bir kripto para staking mekanizmasına uyarlama fikri. Evet, yani web sayfalarını sıralayan bir teknolojinin kimin ne kadar staking ödülü alacağını belirlemesi. Konsept olarak kulağa müthiş geliyor, değil mi? Ancak analizimiz bu parlak fikrin arkasında şeffaflık, e, teknik detay ve güvenilirlik açısından büyük boşluklar olduğunu gösteriyor. İşte bu incelemedeki görevimiz tam da bu. Bu ilgi çekici konsept ile projenin mevcut durumu arasındaki potansiyel uçurumu sizin için aydınlatmak. Kaynak analizini kullanarak Luca Coin'in ne vaat ettiğini, teknolojik temelinin ne kadar sağlam olduğunu ve en önemlisi analizin neden bu kadar ciddi risklere işaret ettiğini derinlemesine ele alacağız. Hadi başlayalım. Bu PageRank staking meselesi gerçekten neymiş birlikte görelim. İlk olarak şu temel soruyu bir netleştirelim. Luca Coin tam olarak nedir? Kaynaklarımız onu A T M Network isimli kullanıcıların birbirine bağlandığı bir staking platformunun token'ı olarak tanımlıyor. Ama vurucu nokta bahsettiğimiz PageRank iddiası. Peki bu geleneksel staking sistemlerinden nasıl farklılaşıyor ve tam olarak neyi amaçlıyor?
Hmm. Aslında projenin temel felsefesi oldukça iddialı. Geleneksel staking modellerinde genellikle ne olur? Biliyorsunuz, ne kadar çok token kilitlerseniz o kadar çok ödül alırsınız. Yani sermaye gücü ön plandadır. A T M Network ise diyor ki, biz bunu değiştireceğiz. Kullanıcıların birbirleriyle kurduğu bağlantıları, yani bir nevi sosyal ağ yapısını temel alacağız. İşte PageRank burada devreye giriyor. Teoride tıpkı Google'ın önemli web sitelerini belirlediği gibi, bu algoritma ile ağa en çok katkı sağlayan, en güvenilir, e, en merkezi ve etkileşimli kullanıcıları belirleyip onları daha fazla Luca token ile ödüllendirmeyi vaat ediyorlar.
Yani parası çok olan değil de
Aynen öyle. Ağdaki itibarı ve bağlantı kalitesi yüksek olan kazansın diyorlar. Konsept olarak baktığınızda e, merkeziyetsizliğe ve topluluk etkileşimine vurgu yapan gerçekten yenilikçi bir yaklaşım.
Fikir olarak gerçekten ilgi çekici duruyor, evet. Alışılmışın dışında.
Sermaye yerine itibarı ödüllendirme düşüncesi. Hani kripto dünyasının ruhuna da uygun gibi. Peki bu parlak fikir kağıt üzerindeki güzelliğini pratiğe dökebilmiş mi? Kaynaklar teknoloji tarafında ne gibi bulgulara ulaştı? Bu PageRank uyarlaması gerçekten çalışıyor mu yoksa sadece bir iddia mı?
İşte işin en kritik ve açıkçası sorunlu kısmı da burası. Teknolojik altyapıya baktığımızda Luca'nın B N B Smart Chain yani B S C üzerinde koşan bir B E P yirmi token olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bu seçimin bazı avantajları var elbette. Ethereum ile uyumluluk, genellikle daha hızlı işlemler ve daha düşük işlem ücretleri gibi. Ancak B S C ekosisteminin kendi içinde getirdiği özellikle merkezileşme eğilimi gibi tartışmalı yönleri de var ki bu projenin genel felsefesiyle çelişebilir.
Evet, o tartışmaları biliyoruz.
Fakat asıl mesele bu değil. Asıl büyük sorun, projenin temel taşı olan PageRank algoritmasının merkeziyetsiz bir staking ağına nasıl uyarlandığına dair ortada hiçbir teknik dokümanın, yani bir white paper'ın bulunmaması.
Bir dakika, ciddi misiniz? Teknik doküman yok mu? Ama projenin tüm iddiası bu özel PageRank uyarlaması üzerine kurulu değil miydi? Nasıl çalıştığını, güvenli olup olmadığını, bunları anlatan bir belge olmadan nasıl ilerleyebilirler ki? Bu inanılmaz.
Kesinlikle öyle. Normalde bir kripto projesi, özellikle de teknik bir yenilik iddiasındaysa, bu iddiasını detaylı bir white paper ile destekler. Bu belge, algoritmanın matematiksel modelini, nasıl çalıştığını, güvenlik önlemlerini, potansiyel zayıflıklarını ve bunlara karşı alınan tedbirleri açıklar. Yani yatırımcılar ve teknik uzmanlar projeyi ancak bu belge üzerinden değerlendirebilir.
Tabii ki.
PageRank gibi karmaşık bir algoritmayı alıp bambaşka bir alana yani staking'e uyarlamak ciddi teknik zorluklar içerir. Bunun adil, güvenli ve manipüle edilemez bir şekilde yapıldığını kanıtlamak zorundasınız. A T M Network ve Luca Coin özelinde ise bu kanıt yok. Yani bu uyarlamanın gerçekten var olup olmadığı, varsa ne kadar etkili veya güvenli olduğu tamamen bir muamma.
Hmm. Teknik detayların bu derin eksikliği, projenin teknolojik temelini ve dolayısıyla ana vaadini doğrulamayı imkansız hale getiriyor. Bu durum, projenin üzerine inşa edildiği zeminin sağlamlığı konusunda çok ciddi şüpheler uyandırıyor.
Anlıyorum. Yani projenin kalbi olması gereken teknolojik yenilik adeta bir kara kutu içinde. Ne olduğunu, nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Peki teknik altyapı bu kadar muğlakken bari token'ın kendisi yani Luca'nın ekonomik yapısı, tokenomiği sağlam mı? Orada durum nasıl? Tokenomik yapıya yani bir token'ın arzı, dağıtımı, kullanım alanları ve genel ekonomik modeline baktığımızda da benzer belirsizliklerle karşılaşıyoruz maalesef.
Kaynaklara göre Luca tokeni platform içinde hem staking ödülü olarak dağıtılıyor hem de kullanıcılar arası bağlantıları güçlendirmek gibi çeşitli platform içi etkileşimlerde bir araç olarak kullanılıyor. Dolaşımdaki arzın yaklaşık altı milyon adet civarında olduğu belirtilmiş. Ancak burada da kritik bilgiler eksik.
Ne gibi mesela?
Örneğin token'ın bir maksimum arzı var mı? Varsa nedir? Bu bilgi CoinGecko, CoinMarketCap gibi hani güvenilir kabul edilen veri platformlarında bile belirtilmemiş.
Maksimum arz belirsiz mi? Bu çok önemli bir bilgi aslında.
Maksimum arzın belirsiz olması, potansiyel enflasyon riski ve token'ın uzun vadeli değer saklama potansiyeli açısından önemli bir soru işareti. Daha da önemlisi, token dağılımı hakkında hiçbir şeffaflık yok. Yani toplam arzın ne kadarının proje ekibine, ne kadarının erken yatırımcılara ayrıldığı, bu tokenların kilitlenme süreleri yani vesting schedules gibi hayati bilgiler kamuya açık değil.
Hmm, bu da pek iyi değil.
Evet, bu tür bilgilerin gizli tutulması genellikle potansiyel satış baskısı veya ekibin projeye olan uzun vadeli bağlılığı konusunda endişeler yaratır. Kısacası teknik temeldeki belirsizlik, token'ın ekonomik modelindeki belirsizliklerle birleşince projenin sürdürülebilirliği ve yatırımcı güveni açısından tablo daha da bulanıklaşıyor.
Teknoloji belirsiz, token ekonomisi eksik bilgilerle dolu, durum pek parlak görünmüyor gerçekten. Bu noktada akla şu kritik soru geliyor. Peki tüm bu belirsizliklerin ve iddiaların arkasında kim var? Bu A T M Network'ü kim kurmuş, kim geliştiriyor, projenin yüzü, beyni kim?
İşte belki de kaynağımızın altını en kalın çizgilerle çizdiği zayıflık tam da burası. Projenin arkasındaki ekip tamamen anonim.
Tamamen mi?
Tamamen. Ne kurucuların, ne geliştiricilerin, ne de projeyle ilgili herhangi bir kilit ismin kimliği hakkında kamuya açık tek bir bilgi kırıntısı bile yok. Hatta projenin kendi resmi web sitesi olan A T M nokta network üzerinde dahi bir hakkımızda veya ekip bölümü bulunmuyor.
Bu çok garip. Yani kripto dünyasında anonimlik olabiliyor ama
Evet, yani Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun kimliği hala bilinmiyor mesela. Ama özellikle yeni ve iddialı projeler için bu durum büyük bir risk faktörü.
tamamen anonim bir ekip bu ciddi bir güven sorunu yaratmaz mı? Yani bir sorun yaşansa, bir aksaklık olsa yatırımcılar veya kullanıcılar kime başvuracak? Hesap sorulacak bir merci yok mu demek bu?
Kesinlikle. Şeffaf ve kimliği bilinen bir ekip, projenin meşruiyeti, hesap verebilirliği ve uzun vadeli vizyonu açısından hayati önem taşır. Yatırımcılar paralarını ve güvenlerini kime emanet ettiklerini bilmek isterler. Anonimlik, özellikle kötü niyetli aktörler için bir kalkan görevi görebilir.
En kötü senaryoda rug pull olarak adlandırılan,
Evet, o kötü senaryo.
ekibin toplanan fonlarla birlikte aniden ortadan kaybolması riskini beraberinde getirir. Kaynak analizimiz de bu riske özellikle dikkat çekiyor. Ayrıca ekibin kimliği bilinmediği için projenin nasıl yönetileceği, stratejik kararların nasıl alınacağı, toplulukla nasıl bir iletişim kurulacağı gibi konularda da tam bir belirsizlik hakim. Bu durum, projenin sadece meşruiyetini değil, aynı zamanda operasyonel kabiliyetini de sorgulanır hale getiriyor.
Anlıyorum. Anonim ekip meselesi gerçekten büyük bir kırmızı bayrak, dediğiniz gibi. Peki bu güven eksikliğini giderebilecek dışsal bir faktör var mı? Mesela projenin güvenilirliğini arttırabilecek, tanınmış şirketlerle yapılmış stratejik ortaklıklar, işbirlikleri gibi durumlar söz konusu mu?
Kaynak analizinde bu konuda detaylıca incelenmiş ve maalesef sonuç olumsuz. Yapılan araştırmalar, A T M Network veya Luca Coin'in herhangi bir kayda değer stratejik işbirliği ya da ortaklığına dair hiçbir kanıt bulamamış.
Hiç mi?
Hiç. Kripto projeleri için güçlü ortaklıklar genellikle çok önemlidir. Hem teknolojinin benimsenmesini hızlandırır, hem kullanıcı tabanını genişletir, hem de projenin genel güvenilirliğine ve itibarına katkıda bulunur. Luca'nın bu alanda tamamen izole bir görüntü çizmesi, yani hiçbir bilinen kurum veya projeyle bağının olmaması, zaten mevcut olan güven sorununu daha da derinleştiriyor ve ekosistemin büyüme potansiyelini ciddi şekilde sınırlıyor.
Hmm.
Ekibin anonimliğiyle birleşince bu durum projenin adeta kendi kapalı dünyasında sıkışıp kaldığı izlenimini veriyor.
Şimdiye kadar birçok önemli noktaya değindik. Yenilikçi ama kanıtlanmamış bir teknoloji iddiası var, belirsiz bir token ekonomisi, tamamen anonim bir ekip ve sıfır ortaklık. Oldukça endişe verici bir tablo ortaya çıkıyor, evet. Kaynak analizimiz tüm bu noktaları bir güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler, yani SWOT çerçevesinde nasıl özetliyor? Bu analiz bize genel resmi nasıl çiziyor?
Evet, SWOT analizi tüm bu parçaları bir araya getirerek daha net bir resim sunuyor. Güçlü yönler tarafında temel fikir olan PageRank'in staking'e uyarlanması düşüncesinin kavramsal yenilikçiliği yer alıyor. Bu gerçekten dikkat çekici bir fikir. Ayrıca W X, X T nokta com ve PancakeSwap gibi bazı kripto para borsalarında listeleniyor olması, token için bir miktar likidite ve erişim sağladığı için bir artı olarak not edilmiş. Ama güçlü yönler bu kadarla sınırlı gibi.
Peki ya zayıf yönler? Onlar daha mı ağır basıyor?
Evet, zayıf yönler maalesef çok daha baskın ve kritik. En başta az önce detaylıca konuştuğumuz gibi tamamen anonim bir ekip var.
Bu en büyüğü belki de. İkinci olarak projenin temelini açıklaması gereken teknik dokümanın yokluğu büyük bir eksiklik. Üçüncü olarak maksimum arzın belirsizliği ve token dağılımındaki şeffaflık eksikliği gibi nedenlerle tokenomik yapının zayıflığı göze çarpıyor. Son olarak da herhangi bir stratejik ortaklığın bulunmaması önemli bir zayıflık olarak kaydedilmiş. Yani liste oldukça uzun ve ciddi.
Anladım. Fırsatlar ve tehditler ne diyor peki?
Fırsatlar kısmında genel olarak merkeziyesiz finans ve staking alanlarına olan ilginin devam etmesi gösteriliyor. Luca gibi farklı fikirler bu popülerlikten beslenerek dikkat çekebilir teorik olarak. Ayrıca projenin şu anki düşük piyasa değerinin yüksek risk almayı seven spekülatif yatırımcılar için, tabii eğer proje bir şekilde başarılı olursa diye parantez içinde belirtmek lazım, yüksek getiri potansiyeli sunabileceği belirtilmiş. Ama bu tamamen spekülatif bir bakış açısı.
Yani yüksek risk, yüksek potansiyel getiri durumu ama riskler çok daha belirgin gibi.
Aynen öyle. Tehditler ise gerçekten çok ciddi. Bir numaralı tehdit, ekibin anonimliği nedeniyle rug pull yani dolandırıcılık amacıyla projenin terk edilmesi riski. Bu en korkutucu olanı. İkinci olarak staking alanı son derece rekabetçi. Çok sayıda köklü, güvenilir ve teknik olarak sağlam proje var. Luca'nın bu kalabalıkta sıyrılması ve kullanıcı çekmesi oldukça zor görünüyor. Son olarak da projenin temelindeki tüm bu bilgi eksiklikleri ve şeffaflık sorunları genel bir güven eksikliği yaratıyor. Bu da projenin geniş kitleler tarafından benimsenmesinin önündeki en büyük engel. Gördüğünüz gibi SWOT analizi de zayıf yönlerin ve tehditlerin güçlü yönler ve fırsatlara göre çok daha ağır bastığını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Peki tüm bu analiz ışığında, yani yenilikçi bir fikir var ama kanıt yok, teknoloji belirsiz, ekonomi muğlak, ekip adeta hayalet gibi, ortaklık sıfır, riskler tavan yapmış durumda. Sizin için, yani bu projeyi duyan, belki yatırım yapmayı düşünen biri için çıkarım ne olmalı? Bu kadar belirsizlik varken Luca Coin ve A T M Network'e nasıl yaklaşmak gerekir?
Kaynak analizinin vardığı sonuç bu konuda oldukça net ve hatta sert diyebilirim. Luca Coin ve A T M Network kağıt üzerinde ne kadar ilgi çekici bir fikir sunarsa sunsun, pratikte tam bir kara kutu. Bir projenin temelini oluşturan şeffaflık, güvenilirlik, hesap verebilirlik ve teknik kanıt gibi en temel konularda sınıfta kalıyor maalesef. Anonim bir ekip tarafından yönetilmesi, temel teknolojik iddiasını destekleyecek bir white paper'ın olmaması, token ekonomisindeki büyük boşluklar ve belirsiz bir yol haritası, tüm bunlar bu projeyi son derece yüksek riskli bir spekülasyon aracına dönüştürüyor.
Yani yatırım değil, spekülasyon aracı diyorsunuz.
Kesinlikle.
Analiz, bu projeye yatırım yapmayı düşünen herkesin yatırdıkları paranın tamamını kaybetme riskini göze alması gerektiğini kuvvetle vurguluyor. Bu çok önemli bir uyarı. Mevcut bilgiler ışığında projenin güvenilir bir yatırım olarak değerlendirilmesi mümkün görünmüyor. Potansiyel ilgi duyanların projenin arkasındaki ekip kimliğini açıklayana kadar, PageRank uyarlaması başta olmak üzere teknolojiyi detaylandıran kapsamlı teknik dokümanlar yayınlayana kadar ve şeffaf, ölçülebilir hedefleri olan bir yol haritası sunana kadar azami derecede dikkatli olmaları ve hatta projeden uzak durmaları öneriliyor.
Oldukça net bir tavsiye.
<laughs> Evet, şu anki haliyle vaatler ne kadar parlak olursa olsun riskler potansiyel getirinin çok ama çok ötesinde görünüyor.
Bugünkü kapsamlı incelememizden çıkan ana fikir oldukça netleşti sanırım. Luca Coin, Google'ın PageRank'i gibi güçlü bir markayı ve yenilikçi bir konsepti staking dünyasına taşıma iddiasıyla başlangıçta büyük bir ilgi uyandırsa da, elimizdeki analize göre bir projenin olmazsa olmazı olan şeffaflık, ekip kimliği, teknik kanıt ve ekonomik modelleme gibi en kritik alanlarda çok ciddi eksiklikler ve belirsizlikler barındırıyor.
Kesinlikle ve bu durum aslında kripto para dünyası ile ilgilenen herkes için daha genel ve önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Parlak, yenilikçi, hatta devrimci gibi görünen bir fikir, arkasındaki ekibin kimliği belirsizse, teknolojisi kanıtlanmamışsa ve işleyişi şeffaf değilse gerçekte ne kadar değerlidir?
Evet, bu çok önemli bir soru.
Bu tür projeler yatırımcılar ve kullanıcılar için heyecan verici bir geleceğin kapısını mı aralıyor, yoksa büyük umutlarla girilen ama sonu hüsranla bitme potansiyeli yüksek riskli bir labirent mi sunuyor? İşte bu, kripto alanındaki fırsatları değerlendirirken her zaman akılda tutulması gereken kritik bir denge ve sorgulama aslında.
Luca Coin ve A T M Network hakkındaki bu detaylı kaynak analizinde bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki incelememizde yeni bir konuyu masaya yatırmak üzere görüşmek dileğiyle.